İnterneti kullanmakta, verimli kullanmakta sonuncuyuz. Peki bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Neden olabilir sizce?
Geri kalmışız. Biraz daha ileri teknolojiye uymamız için kullanmamız lazım. İNTERNET kullanmamız lazım. Muhakkak gereksiz kullanım daha çok kullanılıyor.
Peki bu neden sizce kaynaklanıyor? Bilinçsizlik olabilir mi?
Bilinçsizlikten. Bilinçsiz kullanımdan oluyor o.
Ne yapılabilir efendim sizce? Ailede mi ilk başta öğrenmesi gerekiyor eğitim?
Eğitim. Eğitim olması lazım daha çok. Çocukları küçükten daha eğitmek lazım ki o internetin düzenli kullanımı kullanılabilsin.
Çocuklarınız ya da sizler internet kullanıyor musunuz?
Çocuklar kullanıyor.
Peki nasıl kullanıyorlar sizce? Verimli mi?
Bilmiyorum yani ben şimdi ne şekilde kullandıklarını, nasıl kullandıklarını kendim bilmediğim için.
Genelde gereksiz kullanım oluyormuş. Katılıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Ne yapılması lazım sizce verimli kullanabilmek için?
Ya şimdi lüzumlu olan şeyler de kullanılırsa daha iyi yararlı olur. Yoksa gelişi güzel. Hani oyunlarla, şunlarla, bunlarla zaman geçiriyorsa öyle demektir.
Evinizde internet var mıdır?
Yoktur efendim.
İnterneti verimli kullanmada sonuncu sıradaymışız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Kullanmadığım şeyi bilemem.
Çevrenizdeki çocuklarınız falan kullanıyor mu?
Yok.
Sizce interneti kullananlar gereksiz kullanıyormuş. Neden olabilir bu? Bilinçsizlikten mi, eğitimsizlikten mi sizce?
Sadece şımarıklıktan ve çok harcamadan. Sonunu düşünmemeden. Öyle.